Evet, herkese merhaba. Bugün Devlet Bahçeli'nin Alevilikle ilgili söylemiş olduğu sözleri değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Bunu nasıl okumak gerekir, nereden ele almak gerekir, bununla ilgili biraz konuşacağız. Devlet Bahçeli'nin beklenen konuşmasıydı. Esasında Hacı Bektaş'ta bir cemevi yeri bağışlamıştı Horasan Erenleri Federasyonu'na ve bu yerin cemevi bitirilmişti. yirmi dokuz Ekim'de de açılış yapılacağı söyleniyordu ve orada bu açılışı Devlet Bahçeli'nin yapacağı ve bu konuşmasıyla da bir Alevi açılımı başlatacağı ifade ediliyordu. Ancak bu cemevi on bir Ekim'de kısmen açıldı. Devlet Bahçeli gitmedi. Devlet Bahçeli de bu beklenen konuşmasını on dört Ekim Salı günü grup toplantısında yaptı. Şimdi Devlet Bahçeli ne söyledi? Bunlara bakalım. Bir tane, önce olumlu tarafını bir ele alalım. Hani bu işin olumlu yönü neydi ona bakalım. Birincisi Aleviliğin devlet nezdinde, siyasi parti liderleri nezdinde, iktidar ortakları nezdinde konuşuluyor olması önemlidir yani bu açıdan. Niye önemli? Çünkü yıllarca bizler varlık mücadelesi verdik. Bir inkara maruz kaldık. Aleviler yoktur, Alevilik diye bir inanç da yoktur. Bunlar işte dağda yaşamış Müslümanlar, Müslümanlığı unutmuşlar. Dolayısıyla böyle Alevilik diye tuhaf bir e, inanca sahip olmuşlar e, diyerek yok sayılan, inkar edilen, varlığı kabul edilmeyen bir topluluk olarak görüyorlardı. E, bu varlık mücadelesinin sonucunda artık devletin e, her kademesinde e, Aleviliğin varlığı kabul edilmiş e, olması bizim açımızdan olumlu bir şeydir. E, ne konuşulduğundan, ne söylendiğinden ya da ne e, nasıl ele alındığından bağımsız bir e, durum olarak ifade etmek gerekiyor. İkincisi ise e, Alevilerin zaten cemevlerini ibadet olarak kullanıyorlar. Cemevlerini ibadethane şeklinde de e, zaten bunun bir tartışması yok. E, ancak devlet nezdinde bunun e, statü açısından yasal anlamda kabul edilmesi sorunu vardı e, ki hala var. E, burada Devlet Bahçeli cemevlerinin ibadethane olması gerektiğini ve bunun için yasal düzenlemelerin yapıl- yapılması gerektiğini ifade etmiştir. Bu da e, bu konuşmadaki olumlu e, ele alabileceğimiz bir yöndür, e, bir konudur. Şimdi gelelim e, bu işin olumsuz e, kısımlarına. Yani Devlet Bahçeli aslında ne söyledi? Devlet Bahçeli benim dikkatimi çeken, yani daha önce rastlamadığımı düşünüyorum. Ee, ilk defa e, Alevi İslam inancını e, tabirini kullandı. Daha önceden söylediğimi hatırlamıyorum gerçekten ama bu defa çok üzerine basarak doğrudan bu şekilde hiç tereddütsüz e, tanımlamada bulundu ve bunun altında dolduracak şekilde de sözler söyledi. Bu önemliydi. Şunun için önemliydi. Ee, yani olumsuz anlamda e, önemli bir şeydi bizim açımızdan. Çünkü Alevi İslam inancı tabiri Aleviliğin kendi özgünlüğünü reddeden, kendi özgün yapısını, inançsal değerlerini, bütünlüğünü e, genel İslam inancı içerisinde eritmeyi e, hedefleyen bir söylemin ürünüdür aslında bu.
Bir taraftan da e, Alevilerin e, bütün değer yargılarının e, reddedildiği bir yöne de evirir. E, ve bunu besleyen şeyler de söyledi. Bunlardan bir tanesi de işte Allah'ımız bir, peygamberimiz, kitabımız bir cümlesi de yine bu Alevi İslam tanımlamasının e, beraberinde, yani altında gelen şeylerdir. Çünkü şunu biliyoruz, yani Alevilerin e, Allah inancı, peygamber inancı, kitap inancı gibi konularda e, ya da buna yönelik bakış açılarının e, ne Şiiliğe benzediğini ne de Sünni e, yapılar içerisindeki mezheplere benzediğini biliyoruz. Yani bunların hiçbirine benzemiyor. E, Dolayısıyla Alevilerin kendilerince bu konularda bir görüşü var tabii. Yani Allah e, anlayışıyla ilgili, inancıyla ilgili, işte peygamberle ilgili, e, kitapla ilgili tabii ki görüşleri var. Ama bu görüşlerin e, ne olduğunu tartışmak şimdi buranın e, açısından oldukça uzun zaman alacaktır. Bununla ilgili daha önce de yazdığımız, konuştuğumuz e, sözler var zaten. E, Ama bu farklılığı ortadan kaldıran Aleviliği e, işte tam da Sünni İslam, e, Müslümanlık değerleri içerisinde e, eritme politikasının bir söylemi e, bir taraftan bu. Bir asimilasyon bu. E, Bunu ifade etmemiz gerekir. Çünkü devlet yıllarca şunu kabul etti. E, Alevilik yani belirli bir süre sonra inkarı, inkardan vazgeçti. Aleviler vardır ama Alevilik de e, İslam'ın bir alt e, tarikatıdır. Yani mezhep bile değildir, bir tarikatıdır. E, dolayısıyla cemevleri olabilir ama cemevleri bir tarikathanedir e, Aleviler açısından e, diye ifade ettiler ve Aleviliği İslam çerçevesi içerisinde e, Müslüman değerlere sahip olan ama bunun yanı sıra işte cemevine de gidip orada da tarikatını e, yerine getiren bir topluluk olarak gördü e, devlet ve Diyanet e, Aleviliği. E, bu yaklaşımı ifade eden bir tanım bu. Yani hem e, Alevi İslam inancı tanımı hem de e, işte bu e, hepimiz biriz e, tanımı, e, peygamberimiz bir, kitabımız bir, Allah'ımız bir tanımı da bunu işaret ediyor. Yani bunu söylerken Alevi değerlerini öne çıkarak söylemiyor. E, Sünni İslam değerlerini öne çıkarak, Müslümanlık değerlerini öne çıkarak bu tanımı yapıyor. Yani onun onların kabul ettiği, İslam'ın kabul ettiği e, değerleri e, ön, önceleyerek bu tanımı yapıyor. Aleviler de aynıdır'a getiriyor e, burada ve daha da e, önemli bir şey daha söylüyor. E, Müslüman hep en nihayetinde hepimiz Müslüman Türk milletiyiz diyor. Yani hem Müslümanlık çerçevesi içerisinde e, değerlendiriyor hem de her bütün Alevileri de Türk milleti olarak e, adlandırıyor ve yine burada hem inançsal hem de bir etnik e, tanımlama da biçiyor, biçiyor Alevilere. Alevilere yeni bir don biçmiş oluyor yani e, böylelikle ifade edelim. Çünkü bu don biçme meselesi de e, Alevi çalıştaylarında e, zamanın Devlet Bakanı tarafından kullanılan bir laf, onun için söyledim. E, şimdi E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, Aleviler üzerinde çalışmalarının çok eskiden beri olduğunu biliyoruz. Yani Alevilerin ne kadar öz Türk, ne kadar öz Müslüman olduğu yönündeki çalışmalar esasında seksenli yıllardaki Türk-İslam sentezi e, politikaların e, Alevilik versiyonuyla ilgilidir. Ve e, dönemin e, Alparslan Türkeş'in e, önemli danışmanlarından Profesör Doktor Orhan Türkdoğan'ın e, bizzat e, bizim de bölgelerimiz olan Tokat, Amasya, Çorum e, bölgelerinde e, saha araştırmaları yapıp kendi tezini destekleyecek veriler e, derlediğini, e, onun dışındaki verileri de görmemezden gelerek e, kendi e, tezine uygun veriler topladığını biliyoruz. Ve bu konuyla ilgili yayınlanmış kitabında ben bir hayli inceledim. İncelediğimde bizzat kendimin tanık olduğu birçok e, yanlışını ve yalanını e, orada görmüş olduk. Ama maksatlı bir çalışmaydı. O çalışma e, tümüyle aslında Aleviler öz Müslümandır, Aleviler öz Türktür çalışmasını beslemek için yapılmış bir şeylerdi. E, o anlamıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin böyle bir yaklaşımı eskiden beri var. Alparslan Türkeş'ten bu tarafa var. E, Devlet Bahçeli artık bunu bir devlet politikası haline dönüştürecek e, hamleyi yapmış durumda. E, zaten bundan önce de kurulmuş e, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı da e, bu işi e, bu konuda, bu noktada ele alıyor zaten. Şimdi diğer bir mesele e, Devlet Bahçeli'nin söylediğinde e, Maraş ve Çorum e, katliamlarını e, dış mihraklı provokasyonlar olduğunu ve M H P ile bunu ilişkilendirmenin de bir iftira olduğunu, bir istinat e, olduğunu söyledi. Yani bu e, dış mihraklar meselesi çok tartışmalı bir konu. Şöyle tartışmalı bir konu. Çok elverişli bir şekilde sağ siyasetçiler ya da bu işi yapanlar bu hemen her şeyde bir provokasyon, işte dış mihrakların provokasyonu. E tamam diyelim dış mihraklar provoke etti. E peki Maraş'taki e, o Maraşlar neydi? Oradaki e, bütün Alevi e, evlerinin camlarına e, yapılan e, ülkücü işaretleri neydi? E, işaretlemelerle e, katledilecek e, hanelere yapılan işaretlemeler neydi? E, o dönemin resmi kayıtlarında dahi e, bu işin içerisinde Ülkü Ocakları'nın, Milliyetçi Hareket Partisi'nin doğrudan olduğuna yönelik birçok veri var. E, bütün bu gerçeklik ortada dururken e, Maraş'ı, Çorum katliamını bir böyle sadece dış mihrak meselesi üzerine atıp e, kurtulmak e, kabul edilebilecek bir şey değildir. E, bu inkarın e, tam da kendisidir, iftiranın tam da kendisidir. E, Maraş ve Çorum katliamıyla önce Milliyetçi Hareket Partisi yüzleşmesi gerekir. E, kendisinin bu konuyla ilgili yüzleşmeden, özür dilemeden e, bu meseleyi sadece dış mihrak, dış provokasyon e, diye ele almanın Alevi toplumu açısından, bizim açımızdan da bir karşılığı yoktur. Şüphesiz bu söylemlerin bir alıcısı olacak mı? Tabii ki olacak. Bunlar vardır. Yani Alevi İslam inancı söylemi Cem Vakfı'nın kullandığı ve kabullendiği bir söylem. Bunu bunlar alacaklardır. Zaten Horasan Erenleri denilen yapı, dernek ve, ve dernekler ve bir federasyona da oluşturmuşlar. Bunlar zaten hani şu anda doğrudan Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte çalışıyorlar. Dünyanın en büyük cemevini yaptık diyorlar. Kim yaptı bu cemevini Allah aşkına? Yani bunun kaynağı neydi? Hani herkesi suçluyorsunuz. Örneğin bu Horasan Erenlerinin sayfasına baktım. Herkesi şeyle suçluyorlar. E, siyasetle ilişki içerisinde olmakla suçluyorlar. E, kimisini C H P'nin belediyelerinin Alevisi, kimisinin e, işte ne bileyim e, DEM Parti ile birlikte olmak, e, onun üzerine terörize eden söylemleri var. E, peki sizin cemevinizi kim yaptı Allah aşkına? Bir kaynağınızı açıklayın. Bir ha, nereden bağış aldınız? Kim bu kadar dünyanın en büyük cemevini, e, e, adı sanı yeni duyulmuş bir federasyon nasıl inşa etti? E, zaten Devlet Bahçeli burayla ilgili teşekkür konuşmasında da e, doğrudan Tayyip Erdoğan'a teşekkür etti. Yani sonuçta bu cemevi e, anlaşılıyor ki devletin olanaklarıyla, Milliyetçi Hareket Partisi'nin olanaklarıyla e, yapılmış ve e, Horasan Erenleri Federasyon'a teslim e, edilmiş ya da edilecek. E, onu görmüş oluyoruz. Dolayısıyla bunlar zaten e, bu meselenin içerisinde, projenin bizzat içindeki kurumlar. E, bunların böyle olduğunu bilmemiz gerekiyor. Netice itibariyle bu söylemden çıkacak olan bir e, açılım ya da bir e, Alevi politikası e, hayırlı bir politika olmayacaktır. Çünkü e, Alevilerin tek, tekleştiren, Alevileri e, İslam'ın İslami çerçeve içerisinde, İslami değerler bütünü içerisinde tekleştiren ve Alevilere bir millet, milliyet tanımı yapıp e, bütün Alevileri Türk e, milletinin e, bir mensubu olarak gören, yani Türkleştirme, e, Türk İslam sentezi politikasının Alevi versiyonunu hayata geçiren bir yaklaşımdır. E, Alevilerin Arabı da var, Arap Alevi de var, Kürt Alevi de var. Şu anda Bektaşi kanadında Arnavut Bektaşileri de var o anlamıyla Alevi olarak. E, dolayısıyla Alevilik sadece Türk inancı değildir. Aleviliğin e, birçok etnik yapıdaki e, insanların inancı olarak da varlığını sürdürüyor. Bu e, bakış açısıyla oluşturulacak bir e, Alevi çalışması ya da Alevilere e, yönelik bir politika, e, Alevi asimilasyonuna hizmet eden bir politika olacaktır. E, bu anlamıyla Devlet Bahçeli'nin bir bütün olarak e, konuşmalarını e, e, baktığımız zaman bir asimilasyon politikasının e, kurumsal bir şekilde devlet tarafından ele alınacağının göstergesidir. E, buna karşı e, Alevi kurumları daha etkin mücadele yol ve yöntemlerini oluşturmak durumundadır. Aksi takdirde e, bir e, Aleviliğin e, asimilasyonu devlet kurumlarıyla ve devletin Alevi kurumlarıyla çok daha hızlanacak. Bunun önümüzdeki süreçte bunları hep birlikte göreceğiz ve buna karşı mücadele etmek gerekiyor. Bizler de bu konuda Alevilerin özgün yapısını, inançsal değerlerini savunmaya, korumaya ve yaşatmaya devam edeceğiz.